Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir artı bir daire tasarımımıza devam ediyoruz. İlk dersimizde kabaca modelledik ve çıkardık. Şimdi ikinci dersimizde de modelleri almaya başlayalım. Şöyle antreden başlayalım. Ee, bu arada yine söyleyeyim bunu. Ee, modelleri açıklama kısmına koyuyorum. Buradan web sitemden indirebilirsiniz. Böyle getirdim. Şöyle onun da bir ortalama nereye geleceğini göstermiştim proje üstünden. Şöyle çekip bunu da yerleştirelim. Böyle üst görünüme geçelim ve şöyle yerleştirelim. Bunu biraz kaydıralım. Bir tık da ileriye. Tamam. Ve bunu da antre diye yazalım. Ee, bu arada neyi unuttuk? Süpürgeliği unutmuşuz burada. Hemen bir de süpürgelik yaparız burada. Ve şu kısmında bir seramik yapacağım burayı. Şöyle editable poly yapayım. Burayı slice plane ile keseyim. Şu şekilde. Burayı ayırdım ve detach yaptım. Bu kısma yine floor generatör atayalım. Ve seramiğimiz geldi. Bunu biraz kaydırmamız gerekecek. Şöyle derslerimiz tutsun diye. Şöyle iyidir. Tamam. Buna da yine materyalimizi atayalım. Eşit olsunlar. Sonra şeyini, tekstini atarız. Ve burada antremizi attık. Devam edelim. Ee, aydınlatmamız duş. Duşumuzu alalım. Bir banyodan devam edelim. Şöyle. Şunları bir gizleyelim. Bazı görünmeyen şeyler var. Onları sildik mi tamamdır. Duşumuzu aldık.
Ve duşu da çekip şöyle yerleştirelim. Bunu tabii ki cama sıfırlayacağız. Şöyle çok kalabalık görünüyor. Şu ikisini tutmamız yeterli. Ve burayı da şu radyatörü alayım buradan ben bir. Şöyle şu tarafa çekeyim. Burasını duş diye kaydedelim. Ve şöyle sıfırlayalım. İşte bu kadar. Radyatörü duvarımızda bir yer kalırsa oraya koyabiliriz. O yüzden şöyle kenarda beklesin bizi. Duşumuzu yerleştirdik. Tabii ki bu dönecek. Şunu bir open yapalım. Çektiğimizde evet. Böyle bir rotate yaptık. Şöyle yerleştirdik. Okey. Şimdi biraz içeriye girmiş. Tabii bunu biraz çekeceğiz böyle. Aynen öyle. Tamamdır. Duşumuzu da yerleştirdik. Devam edelim o zaman lavabomuzla. Lavabomuz nerede? Burada. Lavabomuzu alalım. Çekelim hemen. Merge diyelim. Şimdi şunu bir ungroup yapıp şuraları silelim. Bakın onu görünce aklıma geldi. Ee, biz bir de süpürgelik yapacağız. Şu duvarı şöyle bir tutalım. Duvara göre ayarlayalım. Evet. Şimdi bir gelsin. Çok güzel. Bunu da bu şekilde koyduk. Şöyle radyatörümüzü de şu an şuraya sıkıştırabilirim. Hatta bu tarafa da alabilirim onu. Neyse, devam edelim. Ona bakacağım. Sonra klozetimizi alalım. Klozetimizi de şöyle şunları silelim.
Şu şekilde klozetimizi de yerleştirelim. Evet. Gayet düzenli oldu. Şurayı biz iki yapalım. Şunu sıfır yaptım. Şunu burası zaten sıfır. Şurayı dört yapalım. Giriş çıkışlarımız buradan olsun. Duşumuz, banyomuz hazır. Tabii ki bunu biraz yukarıya da kaldıracağız. Evet. Şu an iyi duruyor. Evet. Tamam. Şöyle bir kaydedelim bu arada bunu. Ee, şöyle neredeydi bizim? bir artı bir. bir artı bir daire tasarımı diye kaydettik. Devam ediyoruz. Duşla işimiz bitti. Ee, ne yapalım? Mutfağa geçelim. Mutfağımızı alalım. Böyle mutfağımız şuradaydı. Çekelim ve şunu rotate yapalım. Ve sonra da tutup tam sıfırına yerleştirelim. Evet. Mutfağımızı da yerleştirdik. Lavabomuz, adamız var bir tane. Burada bar tarzı yerimiz var. Ocaklı, buzdolabı. Kullanışlı, rahat bir mutfak. Devam edelim. Koltuğumuzu alalım. Böyle ee, ana demirbaşlarımızı bir yerleştirelim. Ee, burada da şöyle çevireceğiz. seksen derece çevirdik. Hazır. Şöyle bir kenara çekeyim bunu. Halı, duvar hepsi tamam. Kaydıralım böyle. Şu bizim için yukarıda kalması çok problem değil. Zaten tavanı yaptıktan sonra bizim için bir önemi kalmayacak. Yukarıda kalmasını şu an hiç hani vakit kaybetmek istemiyorum onunla. Şöyle bir iki halıyı dışarıya çıkardık mı?
Biraz daha tamam. Burayı da bu şekilde yerleştirdim. Devam edelim. Sonra burada antre aydınlatmalar var. Gardırop var. Lavabo, mutfak, perde, T V ünitesini alalım. Şöyle T V ünitemizi de şu, şu tarafa çevireyim. Şöyle, şöyle çevireyim. T V ünitemizi de şöyle yerleştirelim. Zaten burada yeri de hazır. Evet. Bunu da biraz yukarıya kaldırmam gerekiyor. Okey. T V ünitem de hazır. Şimdi şu şeyleri iptal edeceğim bunları. Bana sadece koltuk lazım ve halı lazım. Öyle tutup kenarda oturtturabilirim. Evet. Şöyle çektim. Okey. Burası da bu şekilde. Çok güzel oldu. Şöyle kaydediyorum. T V ünitesi aldım. Mutfağı aldım. Lavabo, yatak. Yatağı alalım. Yatağımız da gelsin. Model büyük olunca ister istemez sürüyor biraz gelmesi modellerin. Evet. Bunu da bu şekilde rotate yapalım ve şöyle yerleştirelim. Şunu da yatak yazdık.
Yatağımız da geldi. Ve şimdi gardırobumuzu alalım. Burada gardırobumuzu da yerleştirelim. Buradaki şu open diyelim. Kaydet şunları. Evet, şu vray fur'u sildim. Close dedik. Gardırobumuzu rote çevirdikten sonra bu şekilde yerleştirelim. Şöyle biraz daha bu tarafa. Biraz da öne. Evet. Gardırobumuz da şöyle. Gardırop, yatak, mutfak, koltuk, T V diye devam ettik. Burada da zaten yine hazırladık ve perdemize devam edelim. Perdelerden buradan şu an aydınlatmalar hariç bir perdemiz kaldı. Perdeyi de alalım. Şöyle perdelerimizi de yerleştirelim. Şöyle. Hmm. Bunu çektik buraya. Tamam. Bunu çektik buraya. Burada tabii ki şunları sileceğim. Şöyle biraz genleyeceğim bunu. Şunu bir editable poly yapayım. Şu şekilde.
Şöyle biraz genişletelim. Evet. Burası bu şekilde. Hatta burayı da siliyorum. Şunları da sil. Ee, ya da şunu şöyle sileyim. Vazgeçtim. Şurada grup yapalım mı bunu? Biraz şöyle. Evet. Burasını da böyle yaptık. Şuradaki perdeyi de yine böyle tül yapalım sadece. Evet. Bu şekilde okeydir. Yalnız benim atladığım bir şey var. Bunu yapmadım. Süpürgelik. Şu süpürgeliği de bir halledelim o arada. Şunu corner yapalım. Ee, şöyle burası bir, burası bir ve burası da bir. Ve bir de burada var. Şöyle şunları da çekelim aşağıya. Ve bunları şimdi özelliklerini on iki geçtik. on iki devam. on santim ve iki santim. Bunun genişliği ve yüksekliğinden. Tamam. Bunları şimdi bir görelim. Bir editable poly yapalım bunları hemen. Şurada bir birleştirelim hepsini attachleyip. Ve şimdi her şey gelsin. Ona göre de bir düzene girelim. Burası böyle. Tamam, tamam, tamam. Şurada bir parçamız var.
Şurada parçamız geliyor zaten. Bir de şurada bir parçamız var. Bunu da hemen şuradan yine line ile yapalım. Parça şu ikisi. Öyle şu zemini alırsam işimizi görür. Burası ve burası. Sonra şunları tuttum. Diğer süpürgeliklerimizi de aldık. Editable poly'ydi. Bunları da attachleyelim. Ve bir beş santim yukarıya kaldırdık mı okeydir. Ve bunlara da materyallerini atayalım. Ee, evet, bu da oldu. Gardırobı aldık. Şu an almadığımız ne kaldı? Aydınlatma kaldı. Aydınlatmalarımızı da atalım. Ve bu dersimizde öyle bitirelim arkadaşlar. Ee, şöyle. Bir tanesi yatak için, bir tanesi salon için. Bunların hangisi koronaymış ya da var mı? Yok. <laughs> Bu modellerin aynısını sizinle de paylaşacağım zaten. Şunu yatak odası yapalım. Şöyle yatağın tam üstüne getirelim. Yatak aydınlatma diye. Şu yatağımız tamam. Bir de şurada salon aydınlatma diye aydınlatma. Bunu da tam şöyle getirelim. Evet. Şimdi bunların yüksekliklerini de ayarlayalım. Şöyle aydınlatmayı tutmam lazım. Evet. Şimdi bu çok büyük. Şunu biraz scanleyeceğim ben. Ve şu şekilde koyacağız. Bunu da şu şekilde birazcık büyütebilirim. Evet. Genel anlamda yerleşimimiz bitti. <laughs> Ee, baktığımızda hepsini yerleştirdik. Şurayı da şöyle ortalayalım.
Perdelerimiz, e, bir kapımız kaldı. Buraya da aslında şöyle, e, bir tane pencere çizelim. Çünkü bu açıyı hiç görmeyebiliriz. Bari aydınlık gelsin. Şöyle yaptığımızda yeterlidir. Evet, şimdi kaydedelim şimdi arkadaşlar. Ee, bu dersimizde de işte yerleşimi, hazır modellerimizi aldık, yerleştirdik. Tasarımımızı belli bir, e, şeye getirdik. Ee, diğer derste de artık ufak tefek açılarımızı belirleriz, renklerimizi belirleriz ve, e, render almaya, deneme renderlarını almaya başlarız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.